Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Arkadaşlar bugün sizlere tekrardan yopmail hesaplarını göstereceğim. Arkadaşlar hazırsanız başlayalım. Birinci hesabımızla başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Açılsın ve hesabımız 7000 8000 kupaya ulaşmak üzere. Hemen böyle göstereyim. Bana güzel şeyler falan var. Haydut Colt, Retro Brock, Dynamike, Tick, 8 bit Rape, kırmızı büyücü Barley ve normal büyücü Barley var. Rico, Jackie var, Frank var, Bibi var, Nani ve Retro Nani var arkadaşlar. Edgar var. Max ve Turbo Max var arkadaşlar. Ve Surge var ve ışınlanma aksesuarı da var. Bu aksesuarlar ne düşmanlar alırsanız yani artık siz düşünün. Bir de Ruff ve Colette var arkadaşlar. Bence bu hesap çok güzel bir hesap. Şimdi karakter çıkma oranına bakalım. Hemen şöyle bakıyoruz. Dükkanda da güzel şeyler var. Evet. Ekranı durdurup hemen bakın arkadaşlar. Şu an ekranda görüyorsunuz. Durdurmaya da bilirsiniz. Siz bilirsiniz. Evet, ben geçiyorum. Hemen geçiyorum diğer hesabımıza. Ay pardon. Durun durun. Heyecandan şeyi göstermeyi unuttum. Supercell'ini. Çok heyecanlandım. Her neyse. Hiçbir şey. Yani hiç bir şey. Hiç yani nasıl desem. Hiç bir şey. Hiç bir şey. Yani noktalama işaretleri yok. Sadece i'lerde var. Yani şey dedi say. Yani ekranı durdurup bakarsınız. Şimdi size yanlış falan söylemeyeyim. Şimdi ikinci hesabımıza geçelim ve kardeşim geldi az önce. Her neyse, ikinci hesabımıza geçelim. Başka bir telefondan yapıyorum arkadaşlar. Onun yüzden biraz kasmalar oluyor. Açılsın.
2854 kupalı. Shelly var. Nita, Colt, Haydut Colt, Jesse, Dynamike, Barley, Poco, Rosa, Rico, Daryl, Penny, Carl, Jackie ve Piper var arkadaşlar. Bu hesap o kadar da güzel değil. Hemen göstereyim karakter çıkma oranını. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Videoyu durdurup hemen bakın. Ben geçiyorum arkadaşlar. Şimdi hemen bunun Supercell'ini göstereyim. Bu hesap çok iyi değil ama yani hesap yeni olduğu için yani güzel karakterler çıkma oranı var yani. Az önce oranlardan da görebilirsiniz ve zebanibo@yopmail.com zebanibo@yopmail.com. Hemen bundan da çıkışımızı yapıyoruz. Ve üçüncü hesabımıza geçiyoruz arkadaşlar. Hemen geçelim üçüncü hesabımıza. Neydi? Heh, buydu. Hemen üçüncü hesabımıza geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada videonun sonunda söyleyeyim. Neyse şimdi söylemeyeyim. Şimdi videoyu hızlı bitirmek istiyorum. Önümüze Sprout çıktı. Shelly. Evet arkadaşlar, az önce bir kesme gördünüz. Çok önemli bir iş vardı da. Her neyse tekrardan bakalım. Nita, Colt, Haydut Colt, Dynamike, Barley, Poco, Rosa, Rico, Daryl, Penny ve Jackie ve Sprout var arkadaşlar. Hemen karakter çıkma oranına bakalım. Ekranı durdurup bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben çıkıyorum. Ve Supercell'ini gösteriyorum arkadaşlar. Evet, şimdi burada yopmail'ini görüyorsunuz. elreyprimo@yopmail.com elreyprimo@yopmail.com. Çıkışımızı yapıyoruz arkadaşlar. Buradan hemen dördüncü hesabımıza geçiyoruz arkadaşlar. Hemen geçiyoruz.
Videonun sonunda sizlerle biraz sohbet edeceğiz. Evet, önümüze böyle bir hesap geldi. Evet, Shelly, Nita, Colt, Jesse. Bazı kostümler çok her hesapta olduğu için söylemiyor ama videoda siz görüyorsunuz. Akıncı bu. Kimsede bulunmaz. Yani herkeste bulunmaz. İndirimdeydi o gün ben aldım. Yani bazılarınızda vardır. Jackie, B var. Max var. Turbo Max var. Byron var arkadaşlar ve Colette var. Bu hesap da güzel bir hesap. Yani o kadar da güzel ama güzel arkadaşlar ve dükkanda sokak kıyafetli Max var. Onu da bu hesabı kim alacaksa yani onu da eğer elması varsa alır. Yani parası falan varsa alır. Her neyse. <coughs> Ekranı durdurup bakabilirsiniz arkadaşlar. Şu an bakabilirsiniz. Ve ben geçiyorum arkadaşlar. Buradan hemen Supercell'ini gösteriyorum. Benim gözüm biraz iyi değil. Onun yüzden pek bir şey görmüyorum. İkide bir gözlerimi ovalıyorum. Her neyse. ahmetyt@yopmail.com ahmetyt@yopmail.com. Hemen çıkışımızı yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çıkışımızı yaptık. Şimdi ilk önce çekilişten biraz bahsedeyim. Dünkü video muydu neydi? Pek hatırlamıyorum. Dün iki tane video attım. Dünkü iki videomu da izlerseniz hangisinde hatırlamıyorum ama dünkü videomda <coughs> bir çekilişten bahsetmiştim. Ve o çekilişimi size tekrardan göstereceğim. Göstereceğim arkadaşlar. Şöyle dükkandaki ücretsiz bir şey alalım. Şimdi arkadaşlar bu hesap çekiliş yapıyorum ben. <coughs> Bu hesap arkadaşlar çekilişte şampiyonluk mücadelesinde hiç oynanmamış. <coughs> Savaşçılarını gösteriyorum arkadaşlar. Shelly, Nita, Colt, Jesse, Brock, Bo, El Primo, Barley, Rosa, Rico, Daryl, Penny. Penny'nin tavşan peri kostümü var. Carl'ın da pardon.
Elim başka yerlere gidiyor. Carl'ın da domuz birincisi Carl var. Jackie, Edgar, Edgar'ın aksesuarı var. Ve Max var arkadaşlar. Gale var ve Colette var arkadaşlar. Şimdi size karakter çıkma oranını göstereceğim. Bu hesap güzel bir hesap. Yani ben seviyorum. Ben Max olduğu için de seviyorum. İki tane kromatik olduğu için de seviyorum. Ekranı durdurup bakabilirsiniz bu arada. Bu hesap güzel bence. Her neyse ben geçiyorum ve bu hesap için yapmanız gerekenleri söyleyeceğim. Bir, kanalıma abone olmak. İki, bu videoya like atmak. Yorumlarda katılıyorum yazmak. Zaten bilindik şeyler bu. Abone ol, like at ve yorumlara katılıyorum yaz. Bu kadar basit. Her neyse. Ben şimdi kendi hesabıma giriş yapacağım. Ve arkadaşlar oradan ID'imi ve kulübümü söyleyeceğim. Sayı kaç gündür söylüyorum ama hiçbiriniz katılmıyor. Yani katılırsanız güzel olur. Evet. Durun. Supercell'den bir mesaj gelmiş. Acaba ne gelmiş? Birisi arkadaş isteği mi göndermiş? Ne yapmış? Çok sinirlendiriyor bu beni internet. Açıl bir adam. Mesajlardan tıklıyoruz mesajlara. Hacker bana bir arkadaşlık isteği göndermiş. Hacker'ı biliyorum. İsmi Baran Sayar. Onda kanalının linki bir araştıracağım. Kanalı varsa aşağı koyarım. Ben şimdilik bu kalsın, sonra bir bakacağım. Hani ben arkadaşlık ID'mi göstereyim. Görüyorsunuz anda sol üst köşede görüyorsunuz ID'mi. Ben duymayanlar için, yani görmeyenler için söyleyeyim. P 8 9 G 8 C J C Y. Şimdi size kulübümü göstereyim. Tabii ki de kulübümün bağlantısı aşağıda var. Aratacağınıza direkt linke tıklayıp kulübüme gelebilirsiniz. Team of Stars, Türkçesinde demek yıldızların takımı. Her neyse. Şimdi yani görüşürüz. Herhalde başka bir şey yok diyeceğim. Bu arada ben şeyden 3 mücadele kazandım. Şu sıcak bölgeyi yenemedim. Yenseydim iyi olurdu. Başka da bir şey yok galiba.
Ya bu kadar. Yani görüşmek üzere arkadaşlar. Açıklamaya Discord sunucumuzu koyuyorum. Oradan katılırsanız özelden falan mesajlaşabiliriz. Bana söylemek istedikleriniz varsa söyleyebilirsiniz oradan. Yani Discord sunucumuza bekliyorum arkadaşlar. Zaten orada da bayağı bir çekilişlerimiz oluyor. Hatta belki yarın çekiliş yapacağım ben. Yarın çünkü çekiliş yapabilirim. Ya da bu videoyu yarın açacağım. Yani pazar günü açacağım. Şu an kaç Mayıs? Şu an 15 Mayıs. 16 Mayıs ya da bugün atarım. Discord sunucuya katılın arkadaşlar, sunucumuza. Orada güzel çekilişler yapıyorum. İşte yopmail hesapları yapıyorum özelden. Sadece sizinle paylaşıyorum. Videoyu atmıyorum yani. Yani sadece sizinle paylaşacağım. Yani sürekli kimse girmeyecek. Ve arkadaşlar yani hesap çekilişleri yapıyorum. Oraya bazen özel videolar atacağım. Yani YouTube'a değil de Discord'a atacağım. Yani orada da yopmail hesapları falan olacak. Yani katılın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Tekrardan bayramınız kutlu olsun ve görüşürüz arkadaşlar.